Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu hafta aslında bizim ülkece çok fazla yabancısı olduğumuz, hiçbir şekilde bizde bir karşılığı olmayan bir konuya değineceğim affınıza sığınarak. O yüzden hani birazcık yabancılık çekebilirsiniz. Sinemanın diktatörlerinden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi bizim ülkemizde hani diktatörlük gibi, ne bileyim işte otokrasi gibi, zorbalık gibi kavramların çok fazla karşılığı yok. Yani bildiğiniz üzere bütün gazetecilerimiz çok rahat bir şekilde yazılarını yazabilir. Yani baktığınız zaman hapishanelerimiz bomboştur. Bir tane bile gazeteci bulamazsınız. Ne bileyim işte başka ülkelerde bir anda bir günde birilerinin haberleri medyaya sızmasın diye internet ağı daraltılabilir. Bırakın sosyal medyaya girme konusunda zorluklar yaşamayı, o gün teslim edilmesi gereken işleriniz vardır. Ne bileyim işte ödemeniz gereken borçlarınız vardır falan filan ama internet olmadığı için o gün bütün ülke durmak zorunda kalabilir. Böyle şeyler bizim ülkemizde genellikle olmaz. Yani biz bu konuda fazla özgür olduğumuz için bu tarz şeyleri yaşayan ülkelere dair de bir empati yapamıyoruz. Gıda fiyatlarımız aşırı derecede ucuz, hatta enflasyonumuz eksilerde falan olduğundan empati kurmaya çalışıyoruz. Özellikle de yani Avrupa ile falan filan, Uzak Doğu ile empati kurmaya çalışıyoruz ama olmuyor genellikle, yapamıyoruz bunu. O sebeple biraz yabancılık çekebilirsiniz. Yani ülke gündemiyle pek bir alakası olmayan bir konudur sinemanın diktatörleri. Beyaz perdede bu karakterleri gördüğümüzde de aa ulan ne kadar bize benziyor, ulan sanki bizi mi anlatıyor bu gibi sorular da sormamıza gerek kalmadığından dolayı gönül rahatlığıyla işleyeceğimiz bir konudur bu. O sebeple hani bu konunun ne olduğunu da bilmiyoruz ya. Önce bir diktatörlük kavramından bahsedelim. Çünkü zorbalık, diktatörlük, otokrasi falan filan bu kadar yabancısı olduğumuz şeyler hakkında fikir sahibi olmadığımızdan dolayı biz bu konunun içini bir açalım diyorum ben. Hani bazı ülkelerde, kesinlikle Türkiye'de değil, hani birileri çıkıp da böyle hörele hörele ülkede diktatörlük olsa böyle konuşamazsın falan filan der ya. Hani bunu dedikten sonra da hemen o gün bunu dedikleri insan içeri falan alınır. Tabii Türkiye'de böyle şeyler olmadığı için, ne bileyim işte öğrenciler hiçbir şekilde tutuklanmadığı için, hiçbir şekilde şiddet görmedikleri için, demokratik haklarını sokakta çok rahat bir şekilde alabildikleri için yine bize uzak şeyler. O yüzden tanımların içini doldurmakta fayda var. Şimdi diktatörlüğün akademik karşılığı nedir? Bilmiyorsunuz çünkü böyle şeylerden haberdar değiliz. Yasama, yürütme ve yargının tek merkezde bulunduğu ve bundan yola çıkarak da iktidar deneyimsizliğiyle birlikte gelen hesap vermezlik, kısıtlı siyasi rekabet, hak ve özgürlüklerin tahrip edildiği bir ekosistem olarak tanımlanabilir diktatörlük altındaki rejimler. Tabii ki bizdeki bütün partiler eşit koşullar altında eşit bir biçimde yarıştığı için çok yabancısı olduğumuz şeyler yine bunlar. Biz tabii bir ütopyada yaşadığımız için bunların hepsi bize çok uzak şeyler. Ha bunlar olsaydı yani YouTube'da biliyorsunuz ki böyle yayın falan yapamazdım arkadaşım. Olsun yani, bir gün yine keyiflerine göre bant daraltması yaparlar. Yine yayın yapamayız yani. Çok da böyle eksikliğini hissedeceğimiz bir şey değilmiş gibi geliyor bana. Şimdi bu hafta listedeki örneklere baktığımızda hiçbir şekilde bu ülkenin bugünkü Yönetiliş biçimiyle alakalı detaylar bulamayacağınız türden bir derleme yaptık. Ulan ne alakası var lan, dünyada böyle şeyler de oluyor muymuş diyeceğiniz bir derleme olarak sinemanın diktatörlerini sizlere sunmaya karar verdim. Şimdi sinemada diktatör kavramından bahsettiğimizde aklımıza gelen hiç kuşkusuz en böyle stark figür Great Dictator filminde Charlie Chaplin'in hayat vermiş olduğu Hynkel karakteridir. Beyaz perdede bir diktatör portresi denildiğimizde Hynkel'ı es geçmek mümkün değil. Bu film aynı zamanda Charlie Chaplin'in de ilk sesli filmi olma özelliği taşıyor. Tomania ülkesinde yaşamakta olan Hynkel'ın ülkenin diktatörüyle olan benzerliğinin ekmeğini yemesi olarak düşünülse de aslında yozluğun en alttaki insandan en tepedekine kadar nasıl sirayet edebileceğinin retrospektifi vardır burada. Bu film Chaplin'in komünist yaftası yiyerek Edgar'ın cadı avına sürüklenmesine sebep oldu. Adolf Hitler'i de döneminde ziyadesiyle epey bir çıldırtmıştır. Charlie Chaplin'in zevkli mizansenlerle, çakma Almancasıyla ve zekice esprileriyle süslenmiş olan bu yapım 1975'te Franco hayata veda edene kadar İspanya'da da yasaklanmıştır. Yani Chaplin'in eser sayıda diktatörü çıldırtmış olmasına bakılırsa isabetli bir parodiye imza attığı söylenebilir. Ki bugün bile emsaline rastlamakta zorlanacağımız türden bir parodi örneği vardır ortada. Fakat Chaplin'in bu güçlü portresi hem içerideki hem dışarıdaki zorbaları kızıştırmış olsa da baktığımız zaman biraz daha bir diktatörün yol haritası tam olarak böyle olmalıdır diyebileceğimiz bir örnek olarak Star Wars'tan Palpatine karakterini hemen ikinci sıraya burada ekleştirmek gerekiyor. Optimum bir diktatörlüğün inşa sürecini görürüz burada. Popüler sinema arenasında en net gördüğümüz tiranlardan biri hiç kuşkusuz Palpatine'dir. Yani bir senatör olarak ılımlı bir maskenin ardında neler sakladığını bilemeyiz. Bunun sonrasında yine bu ılımlı maskenin kendisine sunmuş olduğu imkanlar dahilinde şansölye olur. Naboo gezegeninde yaşanan kriz sonrasında mevcut şansölye Valorion'un etkisizliğine vurgu yapar ve senatoda kendisine destek toplayarak Galaktik Cumhuriyet'in yüce şansölyesi haline gelir. Bir tarafta halkın hak ve özgürlüklerine önem veren kurtarıcısı, diğer yanda ise karanlık bir entrikanın yaratıcısı haline gelir. Yani galakside yaşanan her türden politik krizden güçlenerek ayrılır. Diğer yandan da gizli bir şekilde ayrılık hareketini destekler. Güvensizliği kalkan olarak kullanır ve senatodan olağanüstü yetkiler alarak güvenlik açığını da bahane ederek Cumhuriyet ordusunu kurar. Nihayetinde mutlak otoritesinin önündeki en önemli güç olan Jedi'ların kendisine suikast girişiminde bulunduğunu da ileri sürerek Cumhuriyeti hızlı bir biçimde Galaktik İmparatorluğa dönüştürür. Şimdi biz bu sahnenin gerçeğini bu filmden yıllar önce, yani Türkiye'de değil de çok çok başka bir ülkede yetmez ama evet süreci olarak yaşadık. Böyle bir süreci gördük. Yani insanın hadi tarihten ders almıyorsun da ulan kurmaca filmlerden de ders alınmaz mı diye soracağı bir karakter inşası gerçekleştirmiştir Palpatine bizlere, Palpatine'in Darth Sidious'a dönüşüm süreci kesinlikle örnek alınması gereken bir diktatörlük şablonu sunmaktadır. Gelelim bir dönem ağzımıza çok takılan liyakat ve liyakatsizlik gibi örneklemleri açıklayacak türden bir karakter olarak Gladiator filmindeki Commodus'a. Commodus'un gelişimi epey trajik aslında. Yani sevilmek ve takdir görmek isteyen evladın habis bir diktatöre dönüşümünü görürüz burada. Aslında psikanalitik açıdan bütün diktatörlerin bu onaylanma ihtiyacıyla hareket ettiklerini söylesek hiç de yanlış olmaz. İmparator Marcus Aurelius'un bütün bir yapıyı kendisine değil de kan bağı taşımayan başarılı generali Maximus'a bırakması kıskançlık ve yetersizlik duygusuyla birlikte Commodus'un içindeki hırsı da açığa çıkarır. Commodus babasını boğarak oyun dışına iter ve hem güvensiz hem de paranoyak bir lider haline gelir. Hatta köle olarak önünde diz çöken Maximus'un halkın sevgisine mazhar olmasını bile kıskanmaktan geri durmaz. Commodus halkı manipüle etme aracı olarak gladyatör oyunlarını kullanır, halkı eğlenceyle meşgul ederek meşruiyetinin de sorgulanmasını engellemiş olur. Görkem ve şatafatı silah olarak kullanıp kendi zayıflığını örtme çabası, nihai paranoyanın getirdiği yalnızlık ve esir halde bile Maximus'un otoriteyi tehdit etmesiyle birlikte Commodus kendi yıkımına sürüklenecektir. Yani istediği kadar hokkabazlık, istediği kadar oyunbazlık yapsın, istediği kadar gerçekleri manipüle etmeye çalışsın, nihayetinde o düşüşünü engelleyemez. Diktatörlük altında yaşayan insanlar için örnek olabilecek bir etme bulma dünyası 15 yaş rüyası değil karakteridir aslında Commodus. Şimdi madem liyakatsizlikten gidiyoruz, liyakatsizliğe en önemli örneklerden biri olarak Lion King'deki Scar karakterini göstersek hiç de yanlış olmaz. Yani şöyle söyleyeyim, liyakat ve tutarlılık ile yönetilen bir yapının paçozlukla nasıl yok edilebileceğini bize en güzel biçimde gösteren karakterlerden biri hiç kuşkusuz Scar'dır. Pısırık, içten pazarlıklı ve iş bilmez Scar, hayvanların kralı olan ağabeyi, daha doğrusu üvey ağabeyi Mufasa'yı öldürür ve onun yerine yönetimi devralarak bir korku imparatorluğu kurar. Fakat Scar'ın iş bilmez yönetim anlayışı hem oradaki hayvanların soylarının devamlı açısından bir tehlike oluşturur. Yani böyle bir dünyaya ve böyle bir ekonomik düzene çocuk getirmek istemiyorum diyen gençleri aklımıza getirir bu hiç bilmediğimiz bir ülkede yaşayan ve Aslan Kayası adı verilen bölgenin çoraklaşmasıyla birlikte bereketsiz hale gelmesini sağlar. Yani tıpkı Commodus gibi yıllarca yetersizlik duygusunu sindirememiş olan Scar sırf kişisel hırsları uğruna koca bir grubu ölüme terk etmekten çekinmez. Ta ki Simba ve beraberinde onunla birlikte yola çıkan, onun yoluna baş koyan yurttaşlar isyan edene kadar. Şimdi edebiyat aleminin ve sinema aleminin en karanlık Tiranlarından biri olan Sauron'a geçmek istiyorum. Melkor'un Orta Dünya'daki son hizmetkarı olan bu karanlık Maya ruhu Orta Dünya halklarını kendisine köle etmeyi planladığı güç yüzüklerini kendi iradesine aktarmış olduğu tek yüzüğe bağlayarak özgür halkların tamamını kölesi yapmaya çalışmaktadır. Aslına bakacak olursanız Sauron hatırı sayılır tahripler yaratmış olsa da hedefine asla ulaşabilmiş bir tiran modeli değildir. Yine de iradesinin zehrini kullanarak Mordor'u korkunç bir yönetim merkezi haline getirir. Burada 9 tayfında yardımıyla orkları yeniden bir araya toparlar ve Orta Dünyayı ele geçirme konusunda da bu gücü kendisiyle paylaşma arzusuna sahip olan Saruman'la işbirliği yapar. Evet, istemiş olduğu nihai hedefe bir türlü ulaşamasa da kendi yönetim modelini yaratması açısından Sauron hala hazırda en güçlü tiranlardan biridir. Tabi Rings of Power denen dışkı yığını dizide Sauron'u nasıl işlediklerine ayrıca değinmek istemiyorum burada. Gelelim yoksunluktan kaynaklı korku, tedirginlik ve korunma arzusunu bir güç deposu olarak kullanan tiranlardan birine, Mad Max Fury Road'daki Immortan Joe'dan bahsetmek istiyorum. Mikro bir diktatörlük modeli var karşımızda çünkü Immortan Joe'nun hükmetmiş olduğu yer olan Citadel biraz iricene bir komünden çok daha fazlası değil. Fakat Joe'nun otokrasisinin en önemli kaynağı yeraltı su kaynaklarını ele geçirmiş olması. Bu sebeple kıtlığın ve kuraklığın hakim olduğu bir dünyada en büyük gücün sahibidir diyebiliriz kendisi için. Joe sahip olduklarının sadece küçük bir kısmını halka dağıtarak onları kendisine bağımlı kılar. Üstte kendisinin tam kadro yeminli savaşçıları, altta ise sefil bir halk vardır. Bir diktatörün ihtiyaç duyabileceği en muhteşem iklimdir bu hiç kuşkusuz. Savaşçıları için Immortan Joe bir çeşit mesihtir ve Valhalla'da onlarla buluşacağını söyleyerek kafalamıştır bu albino çocukların hepsini. Yani cihat kavramının da var olduğu bir gelecek tasviri vardır karşımızda ve Immortan Joe sahip olduğu güçle birlikte atmış olduğu palavraları da kendisine kalkan yaparak kusursuz bir yarı tanrı tiran modeli olmayı hak etmiştir burada. Madem tiranların zorbalığına vurgu yapıyoruz, o zaman A Bug's Life, Bir Böceğin Yaşamı filmindeki Hopper karakterinden bahsedelim. Farkındaysanız Disney'in de 90'lı yıllardaki animasyon filmlerinde büyük oranda tiranlık modeliyle zorbalıkla mücadele eden saf karakterleri falan görüyoruz. Bir Böceğin Yaşamı'nda da bunu görüyorduk. Yine korku yoluyla iktidarı elinde tutan bir güruh var. Bu güruh doymak bilmeyen çekirgelerden oluşuyor ve diğer tarafta da var olabilmek için canla başla çalışan karıncalar var. Marksist yaklaşımla karıncalar zaten doğrudan doğruya proletarya, çekirgeler de askeri otokratik yapı olarak düşünülebilir. Sayıca üstün olan karıncalar Hopper'ın otoritesinden korksalar da daha fazlasını sorgulama ihtiyacını bir türlü duymuyorlar. Yani işçi sınıfının mevcut kolektif gücünün farkında olmadığı false consciousness, yani yanılsama duygusu var burada. Böyle bir ortamda da Flick adında hem biraz daha meraklı hem biraz daha özgür ruhlu bir karıncanın ortamın Che Olarak ayaklanma başlattığını görüyoruz. Yani yol haritasına baktığımızda karşı duruşla birlikte gelen Hopper'ın sonu. Aristo mantığına göre yolculuk, başkaldırı ve kurtuluş modelini işleten bu yapıda Hopper da diğer pozitif kurmacalardaki tiranlar gibi yerin dibini boylamaktan geri durmaz. Şimdi gelelim Victor Von Doom'a. Ya Marvel aleminin en önemli tiran figürü olan Victor Von Doom ne yazık ki şanına yaraşır bir karizma yakalayamadı beyaz perdede. Yani Robert Downey Jr. karakterine kadar ruh katar bilemiyorum ama hiç değilse artık adının ağırlığını karşılayacak bir karaktere kavuşmasını hep birlikte istiyoruz. Latveria adındaki kurgusal bir ülkenin diktatörü olan Doom, yoksul geçen çocukluğun ardından genç yaşta kaybettiği annesi gibi kara büyüye ve mistisizme merak sarar ki Hitler ekolünün bir getirisidir sanırım bu. Reed Richards ile sürdürdüğü deneylerden birinin ardından yüzü yaralanır ve başından beri kendisine karşı olan sistemi düzeltmek için artık bu son damladır. Yani kendi yöntemlerini kullanarak kendisini sürekli olarak mağdur hale getiren bu sistemi dönüştürmeye çalışır ve diplomatik dokunulmazlıkla birlikte Latveria'nın hükümdarı olarak kazanmış olduğu gücü dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek adına kullanır fakat kendi doğruları ne yazık ki dünyanın önemli bir kısmının sakinlerinin doğrularıyla örtüşmemektedir. Yani kendi bildiğini okumak ve hesapsızlık burada Victor Von Doom'u en güçlü ve en acımasız, en gözü dönmüş tiranlardan biri haline getirir. Şimdi çok böyle sertlerden gittik, yine parodilere dönelim. The Dictator filmindeki Hafız Aladdin'e değinmemek olmaz. Kurgusal bir Vadiya Cumhuriyeti'nin diktatörü olan Aladdin en kemiksiz haliyle aktüel Orta Doğu tiranlarının hem tipolojik hem de ornitolojik karşılığıdır diyebiliriz. Kendi halkını baskı altında ve sefalet içerisinde tutarken lüks içinde falan yaşar. Yani bunların hepsi zaten aşırı yabancısı olduğumuz şeyler olduğundan dolayı tabii ki garipsiyoruz ya, böyle bir şey nasıl olabilir? Bir halk sefalet içinde yaşarken bir yöneticinin saraylarda kalması gibi şeylere alışık değiliz. Böyle şeyleri bilmiyoruz biz. O sebeple şaşkınlıkla izlediğimiz bir örnektir. Diğer taraftan da Hafız Aladdin nükleer bir silah üretme peşindedir. Birleşmiş Milletler tarafından uyarılan Aladdin toplantıya katılmak üzere New York'a gider. Hem yakın çevresinin kendisini devirme hamlesiyle hem de kimlik kriziyle başa çıkmaya çalışacaktır bu yolculukta. Gel gelelim Aladdin bu süreçte kaçırılır ve saçı sakalı kesildiğinde de herhangi bir mülteciden farkı kalmaz. Bu yolculuk kendisini öyle bir noktaya getirir ki feminizmle, çevre duyarlılığıyla ve demokratik değerlerle yüzleşmek zorunda kalır. Sacha Baron Cohen'in diktatörlük parodisi Chaplin'e göre aşağıdan yukarı doğru değil, yukarıdan aşağı doğru işlemektedir. Bu noktada da kimlik karmaşası ve iktidar sarhoşluğunu kendisinden beklenen üsluba uygun bir biçimde sinema perdesine uyarlamıştır diyorum.
Ve devam ediyorum. V for Vendetta ile devam ediyorum. Şansölye Adam Sandler'a bir selamımızı çakalım. 1984 filminde otoritenin ayrı kotu olan Winston Smith'e hayat veren John Hurt'ün bu filmde de karizmatik tiran Adam Sandler'a hayat vermiş olması acı bir tesadüf falan değildir. Yani distopya terminolojisinde az önceki diktatör ve Great Dictator filmlerinde yaptığımız fail ve mağdur benzeşimine aslında önemli bir örnektir. Bir de kontekst dışı bir örnektir. Savaşı Almanya'nın kazandığı bir gelecek modelinde Britanya mutlak otokrasiye teslim olmuştur burada. Sutler'ın güvenlik açıklarını ve savaş paranoyasını kullanarak mutlak yönetim gücünü ele geçirmesiyle birlikte sert bir gözetim toplumunu inşa ettiğini görürüz. Bu yolda da propagandayı, total manipülasyonu ve sorgulanamamazlık gibi avantajları kullanarak kendi otokratik rejimini demir yumruklarla halkın üzerine basa basa vura vura bam güm işletmiştir. Fakat madem öyle, madem John Hurt'ten gidiyoruz. Şimdi John Hurt'un devrimci bir tiran modellerine değindikten sonra onu tekrar devrim hareketinin bir parçası olarak Gilliam rolünde izlediğimiz Snowpiercer'daki Wilford'dan bahsedelim. Buradaki tiran modelimiz olan Wilford, insanların soğuktan donmasını engelleyecek bir mekanizma oluşturmuştur. Yani sürekli hareket halinde bir tren var burada. Bu tren içerisinde de mikro hiyerarşik ve Fordist bir yapı kurmuş kendisi. Yapının gerekliliği açısından da pragmatik bir ayrım var. Yani burada şöyle bir durum var. Her bir vagon hem bir sınıfsal yapıyı hem de evrimsel terminolojideki makro ayrımları temsil ediyor burada. Yatay bir toplum modeli var. Trenin en arka vagonlarında serf sınıfı, yani gerçekten de emeği sömürülen halk sınıfı, hatta çocuklarını alarak trenin önüne getirip de iş gücü olarak kullanmak gibi bir hakkı kendisinde gören egemen sınıfın gözünde bir serf sınıfı var. Ön vagonlara doğru gelindiğinde de seçkinler yer almaya başlıyor. Yani devrim hareketini başlatan Curtis'in bu varoluşçu yolculuğu Wilford'un dehasının en karanlık yanlarını da öğrenmemizi sağlıyor. Fakat Wilford için oluşturmuş olduğu sistem aslında mutlak bir dengeyle işliyor. Yani onun bu Fordist yapısını diğer otokrasilerden harici kıran Wilford'un çok da büyük bir şatafat düşkünü olmaması. Zaten konumu gereği çok da büyük bir şatafat düşkünü değil ama aslında pragmatik yaklaştığı ve bu pragmatik yaklaşım içerisinde de mecburi olarak insanları sınıfsal bir şekilde ayırmak zorunda kaldığı bir sistemden söz etmektedir. Bu şekilde kendi varlığına bir meşruiyet kazanmayı uygun görmektedir. Gelelim All the King's Men'deki Willie Stark karakterine. Bir politikacının yozlaşması açısından gerçek bir yol haritası olarak görünebilir Willie Stark. Bence bu zamana kadar karşılaştığımız yozlaşma yolculukları içerisindeki en güçlü örnektir kesinlikle. Willie Stark'ın amacı da temelde yoksulluk ve adaletsizlikle mücadele etmektir. Politik yükselişinin temelinde de dürüstlük ve samimiyet yatmaktadır. Propaganda ve halkla iletişim yeteneği sayesinde kısa sürede popülist bir figüre dönüşür fakat gücü elde ettikçe yozlaşmaya başlar ve pragmatik yanı ağır basan bir karaktere dönüşür. Kısa süre içerisinde politik rakipleriyle acımasızca mücadele eder.
Onları oyun dışına çekmek için her yolu mübah görür ve gücü elde etmek için de her türlü yolsuzluğa başvurur. Yani kişisel çıkarlar söz konusu olduğunda ahlaki değerlerin hepsini hızlı bir şekilde rafa kaldırmaktan çekinmemektedir. Willie Stark kendini halkına hizmet etmeye adamış bir adamdan iktidarın yozlaştırdığı bir zorbaya dönüşmüş olarak bulmaktadır. 1949 yılında bu karaktere Broderick Crawford hayat verirken 2006 yılında Sean Penn tarafından canlandırılan Stark diğer tarafıyla da en fazla irite edici otokratik figürlerden biri olarak tarihte yerini almaktadır diyoruz. Ve artık yani bir takım stereotiplerle devam etmek istiyorum yoluma. Çok böyle emsal örneği fazla olan fakat popüler oldukları için de listeye girmesi gereken mesela Narnia'nın Beyaz Cadısı bunlardan biri. Stereotipik bir zalim hükümdar kendisi. Kendi dünyası olan Charn'ı fethediyor. Yetmiyor, diyor ki bir de Narnia'ya geleyim diyor. Buraya geldikten sonra da burayı 1000 yıllık bir kış mevsimine mahkum ediyor. Sihir ve korku gibi elementlerin sayesinde de kazanmış olduğu mutlak gücü daimi kılmaya devam ediyor burada. Ve yine benzer şekilde Hunger Games'e geldiğimizde de President Snow karşımıza çıkıyor. President Snow da gösterişsiz görünümünün altında incelikli bir manipülasyon yeteneğine sahip bir diktatör. Kendisi Kapitol'ün diktatörü ve Panem'in başkanı. Bölgelere ayrılmış olan bu siyasi yapının tepesindeki tek isim oluyor ve yine halkı uyutmak için propagandayı kullanan bir karakter. Yani korkuyu diri kılmak için her yıl çocukların birbirini öldürdüğü oyunlarla bir nevi Kolezyum'daki gladyatör savaşlarını imite etmektedir. Korkunun sürdürülebilirliğinden güç alan bir başka karakterdir President Snow'da. Medya gücü, sembolik gösterenler, korku ile körüklenmiş mutlak otorite falan filan. Zaten bu bölümde diktatörlerin mutlak otoritelerini devam ettirebilmek için kullanılan temel enstrümanlardı. Ya şimdi açıkçası ağırlıklı olarak kurmaca karakterlere yer vermek istediğim bir liste olsa da böyle tatlı yüzünü gösterme derdinde olan Idi Amin'i ve türlü parodilere meze olan Kim Jong'u falan burada görmemek olmaz diye düşündüm. Ya tabii diğer taraftan da bir insan olarak diktatör portresi hiç kuşkusuz Hitler'in son saatlerini anlatan Downfall ile birlikte sükse yaptı. Bundan sonra böyle diktatörler de insandır gibi garip bir akım oluşmaya başladı. İşte Last King of Scotland'da da bu insani yönünü göstermek için çabalayan bir Idi Amin portresi görüyoruz. Uganda'ya gelen genç ve idealist doktor Nicholas Garrigan, Amin'in dışarı göstermiş olduğu bu yüzün cazibesine kapılırken bu büyük diktatörün arka planda yemiş olduğu bokları keşfetmesiyle birlikte de yaratmış olduğu dehşeti fark eder. Diktatörlüğün bu tatlı yüzü klişesi de sinemada yakası bırakılmayan bir parodi malzemesi haline geldi. Nasıl geldi? Evan Goldberg ve Seth Rogen'ın yönetmiş olduğu The Interview filmiyle geldi. 2014 yılında bu yaklaşımı tamamen tiye alan ve odağa da Kim Jong-un'u konumlandıran bir parodi yaratmayı uygun buldular. İşte burada ABD hükümeti Kim Jong-un'u ortadan kaldırmak için iki gazeteciyi bir suikast planına dahil eder. Amaç zaten doğrudan doğruya diktatörle röportaj yapmaktır. Fakat Dave ve Aaron Kuzey Kore'ye ulaştıklarında aslında halkın refah içinde yaşadığını falan görerek bir şaşırır. Aslında Kim Jong-un öyle sanıldığı kadar tavizsiz, sert, acımasız bir lider değil. Gayet böyle insancıl, çocuk ruhlu ve sevimli bir lider olarak sunulmaktadır. Yani bu iki gazeteciyi çok rahat bir şekilde kafalayan Kim Jong-un kısa süre içerisinde gerçek yüzünü gösterir ve Kuzey Kore'nin aslında nasıl efsunlu bir diktatörlükle yönetildiğini yedi düvele duyurur neredeyse. Tabi bu Kim Jong hanedanının kurmacaya yönelik yüzü ama Team Amerika'da da Baba Kim Jong'u olduğu gibi görürüz. Yani yine South Park'ın ekibinin yaratmış olduğu bu animasyonda sert, tavizsiz ama her daim Batı için bir makara malzemesi haline gelmekten de kurtulamaz. Tabi diktatörleri birer makara malzemesi haline getirmeyi Quentin Tarantino da denedi biliyorsunuz ki. Inglourious Basterds'ta Hitler'i Yahudi askerlerine öldürterek Siyonizme yaranma planını şaka yollu bir alternatif gerçeklik kisvesi altında tıkır tıkır işletmekten de çekinmedi. Yani diktatörlerin bazen belli fırsatlar doğurduğu da ortada görünüyor. Evet arkadaşlar, işin tabi girizgahtaki şakası bir tarafa, yarınımıza dair haklı olarak belli başlı kaygılarımızın olduğu şu günlerden geçerken evet bizler de mış gibi yapmakta gayet zorlanıyoruz. İçerik üretmekte zorlanıyoruz. Zaten olup bitene kayıtsız kalabilmek gibi bir lüksümüz ne yazık ki yok. Hani kimi zaman buraya gelip de sen de mi politika konuşuyorsun diye serzenişte bulunan son derece zeki arkadaşlarımız var ya, hangi ülkede yaşıyorlar veya hangi motivasyonla böyle bir yorumu yapabiliyorlar, bunu anlayabilmek çok da mümkün değil. Fakat her türden özgürlüğe bir şekilde pranga vurulan bir ülkede aslında yaşadığımız gerçekliğin bu listeye konu olan pek çok yapıdan çok daha karanlık olduğunu, çok daha karanlık bir yöne doğru gittiğini de acı bir şekilde görüyoruz. Ama tabii ki bizler daha aydınlık günler için bir arada durmak zorundayız. Sonucu ne olursa olsun, gidişatı nereye giderse gitsin bir arada durmak zorundayız ve doğru bildiğimizi, doğru düşündüğümüzü ifade etmek için toplulukların hep beraber ses çıkartmasını beklememeliyiz. Çünkü bazen topluluğun hep beraber hareket etmesi ne yazık ki işin işten geçtiği bir döneme tekabül ediyor olabilir. Evet arkadaşlar, bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve özgür kalın.